Makro Bakış'a hoş geldiniz. Merhaba Enver.
Merhaba Tuğçe.
Hemen başlayalım istersen.
Tabii.
Koronavirüste yeni delta varyantı endişeleri küresel piyasalarda etkili oluyor. Risk iştahı zayıf seyrederken gelişmekte olan ülke para birimlerinin de dolar karşısında satıcılı bir seyir izlediğini görüyoruz. Biz içeriden enflasyondan başlayalım. Haziran ayında enflasyon %17,5 ile beklentilerin üzerinde geldi. Gerçekleşen veriler paralelinde son zamlara rağmen enflasyonda düşüş bekliyor musun Enver? Ne yapılabilir sence bu noktada, mevcut konjonktürde? Hangi politikalar uygulanmalıdır dersin?
Şimdi enflasyon konusu çok boyutlu. Yani baktığımızda da aslında hani bugün piyasa katılımcıları anketi piyasa bazlı beklentilerin üzerine bir puandan fazla eklendiğini gösteriyor geçen aya göre. %15'in üzerinde yıl sonu enflasyonu beklentileri. Merkez Bankası henüz beklentisini %12,2 seviyesinde tutuyor. Bu ayın sonunda enflasyon raporu yenisi yayınlanacak ve burada tabii bir güncelleme gerekir diye düşünüyorum. Çünkü şu enflasyon denklemi içerisinde yıl sonunda böyle bir oranı sağlamak imkansıza yakın baktığımızda.
Yakın.
Şimdi tabii bir de son enerji zamlarının etkisiyle beraber enflasyon genelinde bir yayılma durumu göreceğiz. Çünkü hemen hemen bütün mal grupları içerisinde, sanayinin her kolunda bir şekilde girdi olarak bulunan enerji zaten şu anda üretici çok yüksek bir maliyet yüklenimi içerisindeyken buna ilave bir etki yapacak. Zaten üfe ile tüfe arasındaki makasın 25 puan üzerine çıktığını gördük. TÜFE'nin kendisinden daha fazla bir marj var arada. %43'e yaklaşan bir üfe var. Tabii TÜFE'nin gidebileceği yer açısından, potansiyeli açısından ortaya pek de olumlu bir resim koymuyor enflasyon bakımından.
Bak, inanılmaz açıldı.
Dolayısıyla ilave yukarı doğru riskler görünüyor. Belki enflasyonda %20 vesaire gibi seviyeler bile söz konusu olabilir bakıldığında. Zaten hani Haziran enflasyonu yüksek çıktı ama yılın en yükseğini henüz görmediğimizi düşünüyorum. Yani Temmuz enflasyonu zaten dönemsel olarak çok yüksek gelecek.
Geliyor.
Enerji zamları, akaryakıt, ÖTV vesaire gibi unsurlar nedeniyle ve bu sadece bence dönemsel bir hareket olmayacak. Yukarıya doğru taşıdığı fiyat dengesi itibariyle ilerleyen aylara da yansıyan bir enflasyon katılığı durumuna neden olacak. Şimdi elimizde bunlar tabii ki en güncel faktörler, yani sonradan eklenen unsurlar. Bir de elimizde tabii ki neler var? Yine potansiyel oluşturacak zayıf TL, petrol fiyatları, enerji fiyatları küresel çapta, dünyadaki gıda fiyatları ki gıda fiyatları mevsim sebze meyve döneminde olmamıza rağmen bir düşüş gösterme noktasında değil. Yıllık gıda enflasyonu %20 seviyesine Haziran ayında yükseldi. Ki Merkez Bankası gıda enflasyonu içinde %13 seviyelerine işaret ediyor yıl sonu için. Şimdi tabii bu aşamada hani neler uygulanabilir? Enflasyon tabii ki bir temel amaç olarak ele alınmalı ve bu noktada iki çeşit ekonomi politikası tarafında da para politikasına zaten ayrıca değinmek lazım. Ekonomi, mali politika tarafında da destekleyici adımlarla enflasyon mücadelesinin ön plana çıkartılması lazım. Ancak tabii yönetilen, yönlendirilen fiyatlar noktasındaki eğilim, vergi artışları vesaire gibi durum, işte enerji zamları vesaire, yani bunlar tabii ki enflasyonla mücadelede yardımcı olacak faktörler değil.
Değil.
Dolayısıyla elimizde
Daha da zorlaştıracak durumda.
güvenilir bir enflasyon düşüşü için yeterince done yok. Yani bütün temel faktörleri sıraladık. Yani elde ne kalıyor? Bir tek yılın sonuna doğru işleyecek bir baz etkisi kalıyor. Hadi gelecek yıl bu dönemlerde de baz etkisi olacak. Çünkü Haziran, Temmuz dönemsel enflasyonları mevsimsel şartlardan bağımsız çok yüksek. Yani biz oralarda normal olmayan şartlarla karşılaşmazsak gelecek yıl Haziran, Temmuz'da bir baz etkisi yaratır. Tamam. Ama tabii bir de ortada fiyat şokları gibi bir durum var. Özellikle kur kaynaklı gelebilecek fiyat şokları ki buna dair olarak her zaman bir çekince koymak durumundayız. Yapısal adımlar atılmalı orta vade enflasyon hedeflerine ulaşabilmek ve sürdürülebilirliği sağlamak için. Çünkü malum bizim büyüme hedeflerimizi de kalıcı, sürdürülebilir bir istikrara oturtabilmek adına ilk başta enflasyon konusunu halletmemiz gerekiyor. Fiyat istikrarını sağlamamız gerekiyor ki büyümenin önünü açabilecek finansal koşulları da oluşturabilelim ve bu politikalara da ağırlık verebilelim. Ama şu noktada enflasyon tabii ki öncelik sıralamasında ön planda. Şimdi güncel Fiyat İstikrarı Komitesi kuruldu biliyorsun. Tabii yapısı bağlamında, bağlı bulunduğu organ bağlamında, Merkez Bankası bu işin neresinde bağlamında birçok tartışma yapabiliriz bu konuda. Bu da ayrı bir program konusu olabilecek bir potansiyele sahip zaten.
Ama durum tabii ki Merkez Bankası'nın uyguladığı politikalara set çekmeyecek, onlara daha çok yardımcı olacak bir doğrultuda olmalı. Piyasadaki arz şoklarının kontrol altına alınması, fiyatlarda özellikle kur kaynaklı dışsallığın azaltılması, ithal ikamesi, tarımsal üretimin sürekliliğinin sağlanması, soğuk zincir vesaire gibi noktalarda özellikle bu üretimden tüketime doğru geçen safhada katlanarak artan fiyat artışlarının hafifletilmesi, önüne geçilmesi gibi etmenler. Yani zaten bizim genel olarak ele almamız gereken bir konu. Daha önce Gıda Komitesi vardı. Yine böyle alt kurullar vesaireler oluşturmuştu. Bir dönem gıda fiyatları için işte tanzim satış çadırları vesaire kurulmuştu. Bunlar da yapılan uygulamalar ama yani olay tabii ki günlük politikalardan çok bizdeki bu yapısallığı değiştirmeye yönelik olmalı.
Yapısal.
Yani bu konuda ekonomi yönetiminin de atacağı adımlar bellidir ve tabii ki bir koordinasyon şeklinde, bir takım oyunu şeklinde bu işin üzerine gidilmelidir.
Enver, peki sen bu kapsamda Merkez Bankası'nın nasıl bir pozisyon alacağını düşünüyorsun? Sence faiz indirecek bir ortam var mı şu an?
Şu an bir faiz indirimi temasına sahip değiliz. Zaten enflasyonun durduğu seviyelerde bunu gösteriyor. Muhtemelen gelecek ayda %18 üzeri bir enflasyon alma durumumuz olabilir. Faizleri oynatmadığımız için gerçekleşen enflasyona göre ayarlanan faizimiz şu anda o pozisyon biraz zayıfladı. Yani %2'nin üzerinde bir yerlerdeydik. Şu an kabaca %1,5 bir reel faizimiz var. Bu %1 veya altına doğru gelecek ay düşebilir. Şimdi tabii küresel sermaye hareketlerinin ilerleyen aylarda aleyhimize gelişme ihtimali var. Ki zaten aslında Fed politikalarından vesaireden bağımsız bir şekilde zaten son 2-3 ayda biz bu sıcak para hareketlerinden olumlu yönde etkilenen bir konumda değiliz. Malum ani politika değişimleri ve fiyat istikrarını bozacak her türlü durum, belirsizlik gibi etmenler buna neden olmakta. Ve
Evet, zaten lehimize olan aslında bir durumu biz pek fazla lehimize çeviremedik. Tam tersi olduğunda ne olacak acaba?
tabii şu an evet de yani tabii benzer ülkelerimizden de risk profili olarak bizim olumsuz ayrışan bir noktada olduğumuzu düşünecek olursak da çok bu noktada çekicilik sağlayacak bir konumda da değiliz. Bu çekiciliği getirecek etmen bize şu anda reel getiri pozisyonu olacaktır. Yani bunu şu an alabildiğine kuvvetli tutmak durumundayız görünüyor. Ve tabii ki Merkez Bankası aynı zamanda dönemsel enflasyon değişikliklerine de güvenen ve erkenden hareket eden bir yapı içerisinde olmamalı. Zaten aslında elimizde baz etkisi dışında bir etmen yokken enflasyon düşüşüne bağlı olarak Genel ana bileşenlere ilişkin riskleri koyduğumuz zaman ve tabii ki bunun yarattığı enflasyonist potansiyeli düşündüğümüz zaman Merkez Bankası'nın aslında faiz indiriminin zamanlamasını değerlendirmekten çok, bunun öngörüsünü yapmaya çalışmaktan çok şu an politikanın yeterince sıkı olup olmadığını tartışmak gibi bir düzlemde olması, bir konumda olması gerekir. Bunu da biraz rakamlara dökerse, mesela enflasyon beklentilerini kayda değer bir şekilde yukarı doğru hareket ettirdi diyelim. %15 üzerine vesaire. Bugün piyasa katılımcıları anketinin gösterdiği gibi. O zaman aslında Merkez Bankası'nın da duruşuna ilişkin çok net bir fikir elde edebilir. Çünkü halen yapılan değerlendirme şu: Merkez Bankası yeterince proaktif değil. Merkez Bankası faiz arttırımını dile getirmekten kaçınıyor. Bu noktada da tabii ki evet bir şahin tandans var ama eskiye göre daha az şahin bir Merkez Bankası görüntüsü veriyor dışarıya. Ve gerektiğinde faiz arttırımı yapacak bir Merkez Bankası'ndan çok faiz indiriminin fırsatını kollayacak bir Merkez Bankası görüntüsü veriyor. Yani ilk önce politika iletişiminin çok güçlü, yönlendirici bir şekilde yapılarak, yani burada ayrıntılar, nüanslar çok önemli çünkü para politikasının çok önemli bir yüzdesini oluşturur aslında sözel yönlendirme konusu ve bazen aksiyondan çok daha fazla işe yaradığını görürsünüz. Ama mesela rehberliğin kuvvetli olmadığı bir noktada ne kadar aksiyon alırsanız alın bunun da çok fazla efektiflik sağlamadığını da görebilirsiniz. Yani Merkez Bankası iletişimi, güvenilirliği, istikrarı bu noktada o bakımdan önemli. Tabii ani politika değişimleri olmamakla beraber aslında ortaya konulacak harita geniş bir zamanı kapsayacak bir noktada olmalı. Şimdi enflasyon üzeri faiz diyoruz ama enflasyon üzeri faiz ama enflasyon ne kadar üzerinde faiz? İşte bunu da göz önünde bulundurmamız lazım. Çünkü TL'nin aşınma payı sadece enflasyonla sınırlı değil. Yani enflasyon oranlarıyla son 6 aylık, son 12 aylık enflasyon değişimleriyle TL'nin değer kaybı yüzdelerini karşılaştırdığınız zaman bunun üzerinde bir değer kaybı etkisi var. Yani enflasyon etkisinin üzerine, yani paranın bir değer saklama fonksiyonu görmesini istiyorsanız burada enflasyon değişiminin üzerine aynı zamanda da paranın yabancı paralara karşı değer kaybı etkisini de hesaba katarak bu getiri etkisini oluşturmanız lazım.
Kesinlikle.
İşte o yüzden %19 faize rağmen TL'de tasarruf değerlendirenler reel faiz etkisini, pozitif reel faiz etkisini şu anda yaşayamıyorlar. Bunu yaşayamadıkları için de Dövizden TL'ye doğru dönmüyorlar ve biz ters dolarizasyonu şu noktada sağlayamıyoruz. Yani bu etkiyi nasıl sağlayabiliriz? Bir, getiri pozisyonunu sağlamlaştırarak bu en flash olarak yapılması gereken etmen. İkincisi olarak da tabii ki bu faiz yükünü biz sürekli olarak taşıyamayacağımız için bunu düşürmek adına istikrarı, güveni sağlamak ki bu zaten enflasyon düşüşüne de katkıda bulunan bir etmen oluşturacaktır ve TL'nin asli fonksiyonlarını, yabancı paraya son yıllarda kaptırdığı fonksiyonlarını geri kazanabilmesini sağlamak.
Yani umudumuz cazip bir TL.
Kesinlikle zaten TL cazip olarak görülmeli ki yeniden mevduat sahipleri, birikim sahipleri TL'ye doğru dönme eğilimlerini hızlandırabilsinler. Sonuçta siz aslında hani döviz mevduatta para tuttuğunuz zaman onun kısıtlı faiz getirisinden yararlanmak için tutmuyorsunuz. Zaten şu anda dolar faizi %0'lara yakın olduğundan dolayı burada bir marjinal etki yok. Siz neden tutuyorsunuz? Dövizin yükselmeye devam edeceğine inandığınız için tutuyorsunuz.
Enver, biraz küresele bakalım. Global tarafa baktığımızda orada kafası karışık bir Fed var. Fed'in son açıklamaları bir yandan sıkılaşma noktasında olmadıklarını, bir yandan da ilerleme gösterdiklerini gösteriyor. Tüm dünyada da yayının başında söylediğim gibi bu artan vaka sayıları, Delta Plus söz konusu. Ne diyorsun bu ekonomilere dair yavaşlama endişelerine?
Şimdi tabii Delta Plus biraz çekince oluşturdu. Çekince oluşturması da gerekli. Çünkü hani biraz hani doğal bir döngü içerisine oturtacak olursak şu noktada mobilitenin de tekrardan arttığını düşünecek olursak tabii ki bu varyant virüslerin değişik coğrafyalara, ülkelere taşınması gibi potansiyel de var. Tabii artık elimizde aşı olduğundan dolayı biraz daha az endişeli olmak noktasında da elimizde bazı etmenler var ama dünyadaki ekonomik farklılıklar zaten aşıya erişim konusunda da farklılıklara neden olduğundan dolayı yine bundan daha çok etkilenen ülkeler görme olasılığımız var. Yani şu an bizde ikinci dozlar da başladı yanılmıyorsam. Yani en azından kendimden biliyorum önümüzdeki hafta ikinci dozu olacağım için.
Başladı.
Ama birçok ülkede tabii ki buna daha erken bir şekilde başladı. Aşı konusunda ellerinde daha fazla alternatifler vardı. Şimdi aşıların koruma dereceleri diye de bir şey çıktı ortaya. İşte varyantlara karşı ne kadar koruyor vesaire şeklinde böyle bakıyorum haberlere değişik değişik yüzdeler veriliyor. Bunlar ne kadar gerçeklik payı var, ne kadarı korku pompalama amaçlı, yani bunları aslında biraz daha fazla gelişme görme, biraz daha zaman tanıma noktasında olma durumundayız.
Evet.
Ama bir taraftan da elbette yine temkinli bir şekilde olaya yaklaşmak durumundayız. Piyasalar da temkinli yaklaşıyor buna gördüğüm kadarıyla. Şimdi bakıyoruz işte Japonya'da o hal var. Olimpiyatlar işte seyircisiz gerçekleştirilecek. Güney Kore'de tekrar sosyal mesafe kurallarının sıkılaştırıldığını görüyoruz. Avrupa'da varyant vakalarının bir artış gösterdiğini, özellikle İngiltere'de Delta Plus vakalarının neden olduğu bir genel vaka sayısı artışı olduğunu görüyoruz ki normalde İngiltere 19 Temmuz'da bütün yasakları kaldıracak. Yani bu şu anda hani Boris Johnson üzerinde hani biraz daha bu özgürlüğü ertelesek mi şeklinde de bir şeye neden oldu. Bir de tabii şu an Londra'da, Wembley'de Avrupa Şampiyonası maçları var. Malum İngiltere finale çıktı. Yani bayağı bir kalabalık var. Yani oralarda bayağı bir etkileşim var. Bakalım bu sonraki haftaları nasıl yansıyacak? Bakacağız. Şimdi biraz açıkçası bu para politikaları konusu, işte Fed'in sıkılaştırma konusu ki halen nasıl hareket edeceğini görmüyoruz. Çünkü iki türlü görüş de Fed içerisinde kendine yandaş buluyor. Baktığımızda evet ilerleme var ama biraz daha beklemeliyiz gibi bir durum var. İşte enflasyon geçici olacak mı? Bence o kadar da geçici olmayacak. Çünkü dünyada tedarik sorunları olsun, işte bu sıkışık arz kapasitesi içerisinde ekonominin artan üretim kapasitesiyle beraber oluşan talep etkisi olsun, navlun maliyetlerinin tavan yapması gibi etmenler olsun. Yani bu enflasyon bence birkaç aylık bir konu değil. Hani biraz indirgenmekle beraber yine hedeflemenin üzerinde bir enflasyon nist görüntüye işaret eden bir durum olacak. Yani şu an zaten Fed geçen sene enflasyon stratejisini değiştirmişti. Avrupa Merkez Bankası da bu hafta enflasyon stratejisini değerlendirdi. Dedi ki %2'nin biraz altında bir enflasyon değil, %2'nin ben biraz üzerine gitmesine izin vereceğim. Böyle simetrik bir enflasyon hedefi, işte farz edelim işte 1.8'de 2.2 arasında gibi bir şey. Yani Fed'inkine benzer, birebir aynı olmamakla beraber enflasyonun yüksek kalacağı gerçeğini biraz merkez bankaları kabullenmiş görünüyorlar. Şimdi bu da biraz tabii ekonomide ısınma etkisi de var. Düşük faiz oranları araba kredilerini, ev kredilerini hızlandırdı. Ev fiyatlarının artmasına neden oldu. Yani birçok aslında finansal istikrar konumundan, bakımından dengeyi burada gözetmek durumundalar. O yüzden her ne kadar ekonomilerin gidecek yolu olsa bile merkez bankaları, özellikle Fed biraz daha önden giden bir noktada olacak muhtemelen. Gelecek yıl içerisinde varlık alımlarını azaltmayı muhtemelen başlatacak ve bunun ilk sinyalini de önümüzdeki 1-2 toplantı içerisinde verecek gibi görünüyor.
Tabii halen işte bu Delta Plus vesaire gibi etmenler, çünkü şu an bakıyorsunuz tahvil piyasası tarafına da bir hücum var. Tamamen bu etkilerden kaynaklı olarak görünüyor. Yani orada bir enflasyon fiyatlaması, bir sıkılaştırma fiyatlaması yok. Çünkü Amerikan 10 yıllıkları 1.20'lere kadar geriledi. Zaten gelişmiş ülkelerin tamamında tahvil getiri eğrilerinin bir özellikle daha uzun vadeli tarafının bir basıklaşma, yani daha az getiriye işaret etme gibi bir durumu var. Bu tamamen şu anda ortaya çıkan çekinceleri de işaret ediyor. Tabii verilere yansıyan bir durum olacak mı? Önümüzdeki 1-2 ayın veri setleri içerisinde bunu görme durumumuz olacak. Yani bu Delta Plus'tan ne kadar endişelenmeliyiz konularına, yani politika açısından da çekince oluşturma potansiyeli var. Bütün bu faktörleri tekrardan değerlendiren bir yapıda olacağız ama gördüğümüz kadarıyla küresel yatırımcı da bu konuda ortada kalmış bir görüntüdeki şu an genel bağlamda o borsalardaki patinaj çekme etkisini görüyoruz.
Enver, teşekkür ediyoruz sana değerli yorumların için.
Ben teşekkür ederim Tuğçe.
Bu arada küçük bir notumuz var. Tera Yatırım'ın halka arzına aracılık ettiği Manas Enerji 13-14 Temmuz'da halka arz oluyor. Halka arz hakkında detaylı bilgiler için Tera Yatırım internet sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Mevcut gelişmeleri ve önümüzdeki aya dair beklentileri aktardık. Bir sonraki makro bakışta görüşmek üzere. Hoşça kalın.